E, ilaç zehirlenmeleriyle alakalı e, dolaşımla ilgili hangi belirtiler bir komşusu da bulabilir. E, bir akrabası da gelip ne yapabilir? Kişiyi e, o şekilde bul- bulabilir.
Boynuna, başının altına
Şöyle isterseniz önce şu ön tarafına ne yapalım?
ki diğer yöne gelirken rahat rahat çalışabileyim.
Evet.
Böyle kavesli bir şekilde bastırmadan e, göz bebeğine, göze, göz içine, şöyle burun köküne, burun üstüne, evet, evet, evet.
Evet, ilaç. Evet. Yanaklara kayarak, evet şu şekilde yani kullanabilirsiniz de. Önce bonesini çıkaralım, anlatarak ne yapalım? Yaptığınız gibi ne yapıyorsunuz? Hastanın başını, saçlarını havluyla kurulayın.
Kurulama işlemimizi bittikten sonra saçlarına losyon sürüp.
Evet. Ee, öğrencilerimle beraber hasta, yaşlı ve engelli bakımı üzerine e, eğitim programı uyguluyoruz. E, iki kurs türümüz var. İşte biri yüz altmış saat, diğeri üç yüz beş saatlik. E, bu kurs normalde hani e, kursu bitirdikten sonra sertifikasyon programıyla e, öğrencilerimizi istihdam edebileceğimiz de bir kurs. E, yaşlanan nüfusa, işte yaşlı, hasta ve engelli anlamında daha iyi hizmet ulaştırabilmek için bu eğitimlerimiz gerekli e, ve toplum sağlığı açısından da faydalı. Artı evlerimizde de hani kendi e, yakınlarımıza, akrabalarımıza e, bakmak durumundayız. E, bunun dışında e, öğrencilerimizin kurum çalışmaları, e, hani istihdam alanı olarak kurum çalışmaları olabiliyor, huzur evleri olabiliyor, engelli bakım hizmeti verilen kurumlar ol-, oluyor. Ayrıca, e, evde bakım hizmetleriyle alakalı olarak da öğrencilerimize iş alanı açmaya çalışıyoruz. E, bu eğitim ortamını bize sağlayan Büyükşehir Belediye'mize de, e, çok teşekkür ediyorum.
ORMEK'in hazırlamış olduğu hasta bakım ve yaşlı bakım üzerine e, burada eğitim almaktayız. Ve bu eğitimi alırken de gayet e, memnunuz. Çünkü e, hastaya bakmak bizim için ayrı bir e, şefkat işi olacağı için onu empati yaparak, kendimizi onun yerine koyarak müdahaleler yapıyoruz. Ve onu rahatlattığımız zaman da biz de rahatlamış oluyoruz.
Ordu Büyükşehir'in düzenlemiş olduğu örmede kurs alıyorum. Aldığım kurs yaşlı ve bakım kursu. Burada hastaya ait e, vücut temizliği olsun, bakımı olsun, ilaçları olsun her yönden bilgi edinmek için buradayım. Aldığım kurstan memnunum. Buraya geldiğim için de çok memnunum.
Ordu Büyükşehir'in hazırlamış olduğu ORMEK'in Hasta ve Yaşlı Bakım kursundayım. Ee, Burada e, hastalarımıza nasıl bakmamız gerekiyor, gerektiğini, hastalarımıza nasıl, yaşlılarımıza nasıl bakmamız gerektiğini ve onlarla nasıl ilgilenmemiz gerektiğini eğitimini alıyoruz. İlaçlarından alt temizliğine kadar e, hocamız sağ olsun bizi bilgilendiriyor.